Karadeniz bölgesinin önemli geçim kaynaklarından fındığın hasadında kullanılan file yöntemi üreticiler arasında her geçen gün yaygınlaşıyor. Samsun'un Çarşamba ilçesinde fındık üreticileri fındık hasat işçiliğindeki maliyeti azaltmak için file sistemine yöneliyor. File sistemi kuran üreticiler hasat döneminde daha az iş gücü kullanarak daha fazla fındık toplama imkanı buluyor. Çarşamba'daki birçok fındık üreticisi file sistemi sayesinde işlerinin kolaylaştığını ve hasat verimliliğinin arttığını belirtiyor.
Bilindiği gibi 2024 fındık hasadına yavaş yavaş başlanıyor. Hazırlıklarımızı yapıyoruz. Gördüğünüz gibi filelerimizi seriyoruz. Güzel ocaklarının dibine de kanca dediğimiz şeyleri takıp bu ayın sonuna doğru toplamaya başlayacağız inşallah. Filenin üreticiye faydaları, buradan misal vermiş olsak, burada 3 kesim yer var. Burayı günlükçü dediğimiz kişilere toplatmaya kalksak en az 30 günlükçü. Bugün de maliyeti yani 1000-1250 lira olmuş olsa maliyetli bir şey oluyor ama file 30 kişinin topladığı yeri ben 3 kişi bir günde topluyorum.